Arkadaşlar yeni bir kulübümüz var. İsmi Samuray Army. Yani Samuray Ordusu anlamına geliyor. Kulüp açıklaması hemen size okuyayım. Y T Samuray Brawl Stars. Abone olursanız sevinirim. Video çekimleri, mini game ve V S yapılır. Kıdemli hediyemiz olacak ve sonra da Samuray gücü yazmışım. Az önceki videoda evet, e, önceki videolarda Beton Deden abi yani B D'yi destekliyorduk. Bu videoda da Okan'ı destekliyorduk. Okan'ı destekliyoruz. Okan abi yani O D G T R abi bu videoyu izliyorsa e, abone, şey, yorumlarda kendi belli ederse çok sevinirim. Öncelikle size bir sor sorum var. Sizce pizza parasıyla ne alayım? dört yüz yirmi iki pizza param var. Ben bir tane kostüm alacağım arkadaşlar. Yani onu kafama koydum. Ama böyle efsane indirimde gelen kostümlerden almak istiyorum. Videomuz bu kadar arkadaşlar. Kanal, e, e, bu kulübe gelmeyi unutmayın arkadaşlar. Gelirseniz gerçekten çok sevinirim. Sizinle beraber fena videolar çekeceğiz arkadaşlar. Videomuz bu kadardı. Görüşürüz. Bay bay.